Sevgili seyirciler, Ozan Tufan resmen Trabzonspor'da oyuncuyla 3+1 yıllık sözleşme imzalandı. Detayları şimdi Yunus Emre Sel bizimle paylaşacak. Sonrasında milli takıma dair haberlerle devam edeceğiz. Yunus Emre, hoş geldin, söz sende.
Hoş bulduk Kerem, teşekkürler, kolay gelsin. Senin de bildiğin gibi Trabzonspor transferde oldukça hareketli günler geçiriyor. Resmi transfer sezonunun başlamasıyla birlikte toplamda 6 transferi açıkladı Bordo Mavili takım ve bu transferlerle ilgili de kamuyu aydınlatma platformuna detayları açıklamaya devam ediyor. Dün akşam saatlerinde Ozan Tufan Trabzon'a gelmişti. Bugün itibariyle de bu transferi kamuyu aydınlatma platformuna resmi olarak duyurdu Trabzonspor. Oyuncunun kulübü Hull City'ye 2 milyon avro bonservis bedeli verilecek ve futbolcuyla da 3+1 yıllığına sözleşme imzalanacak. Ozan Tufan transferinin sadece 3 dakika sürdüğünü söyledi kulüp sitesine yaptığı açıklamada. 3 dakika Sayın Başkan Ertuğrul Doğan beni aradı, istediklerini söyledi. 3 dakikada kabul ettim. Ardından teknik direktörümüz Abdullah Avcı beni aradı. Onunla da 3 veya 4 dakika görüştük ve bu transfer bu şekilde gerçekleşti dedi. Ozan Tufan transferi özellikle teknik direktör Abdullah Avcı tarafından da talep edilen hem orta saha hem defans bölgesinde ciddi anlamda bir rekabeti artıracak isim olarak gerçekleşti. Bugün saat 22 civarında Trabzonspor'un bir diğer yeni transferi Cihan Çanak Trabzon'a gelecek. Ardından da pazar günü Trabzonspor'un diğer transferi Anthony Nwakaeme Trabzon'a gelecek ama bununla bitmeyecek transfer çalışmaları. Özellikle de bu transfer dönemi içinde tamamlanana kadar olan süreçte minimum 4 belki daha fazla da transferin gerçekleşeceğini söyleyebiliriz Kerem.
Yunus Emre Sel, hızlı girdi Trabzonspor transfere ki bu zaten planlanan bir durumdu. Daha fazlasını da beklemeli mi Bordo Mavili takım, yoksa zaten ciddi anlamda neredeyse yeni bir takım kurdu Trabzonspor?
Kesinlikle doğru. Şöyle söyleyebilirim aslında özetlemek gerekirse en az 2 stoper takviyesi, bir orta saha takviyesi ve başkanın açıklamasıyla 2 forvet takviyesi daha yapacak Trabzonspor. Dolayısıyla 4 veya 5 isimden direkt olarak bahsedebiliyoruz ama ayrılıklara bağlı olarak özellikle kaleci Uğurcan'ın ayrılması, diğer ayrılıklara da bağlı olarak bu sayının daha da fazla artma ihtimali var. Birçok isimle temas halinde Trabzonspor. Örneğin geçtiğimiz sezon Başakşehir'de kiralık olarak forma giyen Torino'nun oyuncusu Emirhan İlkan da bu isimlerden bir tanesi. Bu tarz rekabeti artıracak isimleri de kadrosuna katacak Trabzonspor.
Yunus Emre, teşekkür ediyorum aktardıkların için. Yine gelişmeler olduğu takdirde konuşuruz. Yunus Emre Sel Trabzon'dan bildirdi. Bordo Mavili takımın durumunu yakından takip ediyor. A Milli Futbol takımımızla devam edeceğiz yine gün ortasına. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan milli takımımızın Çekya'yı mağlup ederek son 16 turuna kaldığı mücadelenin ardından milli takımla bir konuşma gerçekleştirdi.